Devletin verdiği sıfır faiz, sıfır faiz sayesinde şu anda suyumuzu burada sanki de böyle bir çeşmeden akıyormuş gibi bedavaya getirdik. Kullanıyoruz. Ekimimizi dikimimizi daha da çoğalttık. Masraf düştüğü için. Ekip dikiyoruz. İşte bahçemiz var, ceviz, ceviz ağaçlarımız var. Burada bir hayat kurduk kendimize yani. Mazotun maliyeti bize ahır geliyordu. Yani domates ekiyorduk. Domates ekiyorduk. Bir şey anlayamıyorduk yani, masraf ahır olduğu için bize bir şey kalmıyordu yani. Ama şu anda e, maliyeti sıfıra indirdik. E, iyi kazanıyoruz yani. Bugünkü rakama göre nereden baksak altmış yetmiş bin lira civarında bir e, masrafımız oluyordu yani mazota. Şimdi arıza bile açmıyor yani, arıza aç, arızası yok, bir şeysi yok yani, şu anda güneşten alıyoruz elektriğimizi. Bir maliyet yok yani. Şey, normal şebeke hattımız yok. Ev, evde elektriğimizi yedi yirmi dört güneşten alıyoruz. Akülü sisteme geçtik evde. O şekilde kullanıyoruz. Herkese tavsiye ederim yani, kullanmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim yani. Çok iyi bir sistem bu yani. Ve ilk evde başladık. Evde bir on yıldır kullanıyorum. Sadece kuyuda şu gördüğünüz panelleri kuralı dört yıl oldu. dört yıldır kullanıyoruz.
Denemek için. Sonra öbür tarafını